Ben sanırım YouTube'a geri dönüyorum. Bu da benim açılış videom olacak. Olabilir. Her ay gerçekten sıcak olabilir. Aralıkta da denize girdim. Şubat'ta da denize girdim.
Survivor'da gördüğünüz parkurları bu kız çiziyor.
Prezervatif al.
Aa!
Yolumuz Acun Medya ile kesişti. <laughs> Bak sesleri duyuyor musun? Dışarıda koro var şu anda. Kuş korosu. Burada cam açık uyumak imkansız gibi bir şey. Çünkü bu seslerle uyuyamıyorsunuz. Bunun ağaç kakanı var, cırcır böceği var, bilmediğim bir sürü başka kuşu var. Şu an neredeyiz? Dominik'teyiz. Ben sanırım YouTube'a geri dönüyorum. Bu da benim açılış videom olacak diye düşünüyorum. Şu anda ofise gideceğiz. Ofise gitmeden önce böyle bir hazırlanayım. Hazırlanırken size neredeydim, ne yaptım? Bu bir yıl oldu ara vereli. Bir yılda neler oldu? Çok küçük bir şey yapayım dedim. Özet geçeyim dedim. Bu sırada da işte hazırlanayım. Burada zaten çok makyaj yapmıyorum. Hava çok sıcak olduğu için ama en azından şöyle yüzüme iki bir şey sürerken sizinle konuşayım, böyle bir açılış videosu yapayım dedim. En son ben Türkiye'deyken şey videosu çekmiştim size. First date'te neler giyilir, neler giyinmeliyiz, ben ne giyerim tarzı bir video çekmiştim. Saçlar o zaman tabii bele kadar uzun. <laughs> Şimdi kısacık kestirdim. Bu hatta uzamış hali biliyor musunuz? Çok daha güzel, şuramdaydı böyle. Çok daha güzeldi bence. Burada gittim. Önce bir kez bu şimdi tamam. <laughs> Baştan anlatıyorum. Şimdi ben o dönem işimden ayrılmıştım. Türkiye'de bu en son o videoyu çektiğimde o dönem işte Türkiye'deki işimden ayrılmıştım. Başka bir iş bakıyordum derken yolumuz Acun Medya ile kesişti. Görüşmelere başladık. O pozisyon mu, bu pozisyon mu, ne olsun, hangisi olsun, Türkiye'de mi olsun, burada mı olsun derken Dominik'teki ofis için biz başka bir pozisyonla anlaştık Acun Medya'da. Atladım, Dominik'e geldim. Aradan da neredeyse bir buçuk, bir buçuk değildi böyle bir sene, iki ay, üç ay falan oldu. Buradayım. Bu süre içerisinde bir kere, uf çok güneş geldi şu anda, şu perdeyi çekeyim. <laughs> Ve bu şekilde Dominik'e gelmiş oldum. Burada ben e, satın alma departmanında çalışıyorum. Ve her şey gayet yolunda gidiyor. Neden YouTube'u bıraktım? E, çünkü böyle birazcık kendimi dinlediğim bir sene olmasını istedim. Dominik bana böyle ilaç gibi geldi. Burası yani slow life dediğimiz bu yavaş hayat var ya, burada ben onu buldum. Bu yüzden YouTube'a ya da herhangi başka bir mecraya en başlarda hiçbir şey çekmedim. Daha sonra TikTok açtım. Birazcık TikTok'ta aktif oldum. Böyle minik minik buradaki hayatımla ilgili ya da kendi böyle günlük hayatımdan videolar koymaya başladım ama YouTube'a dair hiçbir çekim yapmadım. Şu anda biz Türkiye'den yedi saat gerideyiz. Burada saat sekiz, Türkiye'de öğleden sonra saat üç. Hayatımda ilk defa bütün ayların on iki ayın on ikisinin de yaz olduğu bir yerde ilk defa yaşadım. Bu kadar mutlu olacağımı hiç tahmin etmemiştim. Kışlık hiçbir şey yok. Asla kış insanı değilim. Olabilir. Her ay gerçekten sıcak olabilir. Hiç şikayetçi olmadım. Şey de çok güzel. Ocak'ta da denize girdim.
Aralık'ta da denize girdim. Şubat'ta da denize girdim. Yani yılın her ayı e, yine denize girebildim. Bu da çok güzel bir şeydi. E, burada sonra Türkiye'deki gibi böyle uçuk kaçık güzel bir plaja gitmek için beş bin liralar, işte yüz dolarlar, iki yüz dolarlar harcamanıza da gerek yok. Böyle bildiğiniz el değmemiş beyaz kuma, kumlarda, plajlarda Karayip denizlerine giriyorsunuz ve bunun için hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ödüyorsanız bile isterseniz böyle beachler de var tabii. Onlar bile yani bin lira, iki bin lira günlük day pass verip girebiliyorsunuz. Yani bunları artık lüks olmadığı bir hayatı yaşamak bana mental olarak çok iyi geldi açıkçası. Hani basit bir denize girmek, işte güzel bir vakit geçirmek, plajda gün batımını izlemek, bunlar pahalı şeyler olmamalı bu hayatta bence. Herkesin erişebildiği şeyler olmalı. Ve burası hala bunları yaşayabildiğiniz bir yer. Bu anlamda burası bana çok iyi geldi. Bu süreçte ben sadece bir kez Türkiye'ye gittim. İzin kullandım. Bir kez daha izin vaktim gelmiş oluyor. Şimdi buradaki izne çıkmadan önceki son haftam olduğu için bu haftam birazcık yoğun geçiyor. Hem iş teslimi yapacağım. O işleri toparlamam lazım ofiste. Çok hafif göz altlarımı kapattım. Aa, ruj sürmedim. Çok az sürüyorum. Hazırız. Gidiyoruz. Onlar gelmiş. Daha transport ayarlamadım çünkü şimdi işten çıktık. Evime gidiyorum. Kendi evim. Yani şöyle daha doğrusu sabah video çektiğim yer e, oteldi. Otel dediysem çalışanlar için yaptığı otel. Orada benim işte arkadaşımla birlikte kalıyordum. Şimdi bugün kendi evime geçiyorum. Şimdi akşam plan var. Buranın sahil kısmında bir beach club var. Beach club bar diyebilirim. Böyle çok chill takılabileceğiniz. Aslında hani böyle Bodrum'da, Alaçatı'da denizden sonra gidip oturmak istediğiniz yerler olur ya, böyle bin bir rezervasyonla aylar öncesinden acaba içeri alınacak mıyım diye düşünerek gittiğiniz. Aynı öyle bir yer olduğunu düşünün. Ama burada erişim çok kolay tabii ki de. Orada oturalım dediler. Normalde ben şimdi gidip şey yapacaktım. Yarım saat sonra falan bizim yemekhaneye gidip böyle bir şeyler atıştıracaktım. Ama orada böyle bir Diablo Shrimp Bun var. Acaba onu mu yesem diye düşündüm. Şimdi yemek o zaman yemeyeyim ben. İşte bizim de adadaki dertlerimiz böyle. Görüyorsunuz ne yapsak.
Şaka şaka. Evimize geldik şimdi. Ben bir bunu düşüneyim. Bunu düşüneceğim. Hadi. Her yerimi sinek ısırdı, her yerimi. Burası da benim evim. Let's go.
Ya şurada bizim verandamız var, çok güzel. Ama şu kedi, görüyor musunuz? Çok küçük aslında. Bak burada şu an büyük bile gözüküyor. Bak şurada bir tane hayvan var. Mesela bak. Burada yaşam. Sineğimsi böceğimsi bir şey. Ne bu belli değil. Bu bizim bahçemize dadandı. Ben kediden korkuyorum. Adı da Bergen bunun. Bir gözü maalesef ki kör. Ben sahiplenmişsem ben sahipleneceğim ama o kadar korkuyorum ki senden. Camı bile açamıyorum. Yani şurada size dışarıyı gösterecektim de şu miyav miyav öttüğü için çıkamıyorum şu anda. Cık tatlış. Güzel bir evimiz var. Bitirdim. Ay ayağım kaydı. Hemen bir fit check yapıyorum. Şöyle yapabildiğim kadar. Sümeyye'yi bekliyoruz. Sümeyye benim burada ev arkadaşlarımdan biri diyebilirim. Geliyor. Yine çok mutlu. Sürekli somurtuyor. Ve çok yorulduğu için. Ben de senden bahsediyordum Sümeyye. Arkadaşlarımdan biri dedim, çok mutlu bir arkadaş. Her zamanki gibi çok mutlu dedim. Yüzünden güller açıyor dedi. Survivor parkurlarını çekiyor bu kız. Ay çekiyor diyorum, şey çiziyor.
Çekiyor mu? Abi ben kameraman değilim.
Çiziyor. Dur seni inince biraz daha tanıtayım, hava atayım. Ay bugün, yani her gün müzik olan yerde bugün müzik yok. <laughs> Burayı ilk defa bu kadar sessiz görüyorum. Burası bir colmado. Burada colmado diye bir kültür var. Yani belki Latin Amerika'da var. Söyle bakalım, Survivor'da gördüğünüz e, parkurları bu kız çiziyor. E, mimar burada çalışıyor. Benim ev arkadaşım.
Ama sadece ben değil.
Anlat bakalım, mesela parkur çiziminde zor, en zor olan bir şey söyle parkur çiziminde.
Abi ne biliyor musun? O büyük kaydırak var ya.
Evet.
O kaydırağa yılan yapıldı ya.
Yılan mı yapıldı? Ha evet.
Et, et, etrafında böyle bir şey var.
Hatırladım.
Evet. <laughs> Ben asla yapılacağını düşünmemiştim yapılırken ama yapıldı.
<laughs> Ama yapıldı.
Hemen söylüyorum, en zorlandığım Survivor parkuru.
Bilir mi?
Survivor parkurlarında çok zorlanmıyorum ama Survivor'ın hızlı olması bizi çok zorluyor. Sürekli oyun ve parkur çekiyorlar ve inanılmaz hızlı aksiyon almamız gerekiyor.
Hmm.
O yüzden çok zorlanıyoruz.
İki yıldır bu iki kaç yıldır burada çalışıyorsun?
Ee, iki yıl iki aydır burada çalışıyorum.
Dominik'te çalışıyorsun.
Evet, Dominik'te çalışıyorum.
Peki Dominik'te en sevdiğin oda arkadaşın kim?
En iyi yönetici kim?
<laughs> Tamam, o zaman benim yaşamının en zor kısmı ne sence?
Işıkları kapatıyor.
Aa, çok güzel söyledi.
Evet, ışıkları kapatıyor. Mesela böyle.
Full karanlıkta.
Ben bu ışıkta uyumayı seviyorum.
Sümeyye, Sümeyye nasıl biliyor musun? Sorgu ışıklarında bile uyur yani. O floresanlar var, onun altında bile uyur.
Hayır abi, hayır. Hayır, şu ışıkta uyumayı seviyorum. Ya bu kadar değil yani. Şunu şöyle düşünün.
Loş ışıkta uyumayı seviyor.
Şöyle uyumayı seviyorum, tamam mı? Şu ışıkta sadece. Ama Merve hani şöyle uyumayı seviyor.
Söyle, kapkaranlık aynen.
Bu, bu şekilde. Aynen.
Ben şey diyorum, mezar diyorum zaten videoda.
Aynen.
Peki bunu bize çizerek anlatabilir misin?
Hayır, anlatamam.
Çizerek mi? Yok, bunu sadece yaşayarak anlayabilirsin.
Peki Hayrettin, o zaman sen biraz kendini tanıt. Sen ne yapıyorsun bu şirkette?
Bana eziyet etmek dışında. Kaç yıldır, ben sana Türkçe sorayım, sen İ- İspanyolca cevap ver.
Hayrettin asla İspanyolca bilmiyor.
Kaç yıldır bu şirkette çalışıyorsun?
Era como seis años más o menos.
Ne?
Empecé como dos mil dieciocho, final de mes como diciembre.
Oha. Tamam, sen satın alma departmanında çalışıyorsun.
Sí, yo trabajo en compra. Me gustó tu forma de trabajo.
Sen...
Tú estás seguro.
Aa, teşekkür ederim. Sağ ol ya müdürüm.
Eh, a veces,
O S S E geliyor.
bueno.
Kamerayı kapattıktan sonrasında düşün <laughs> bence. Türkçe'ye dön o zaman. Önce bir cheers yapalım. Cheers arkadaşlar tatilimize.
Cheers, cheers.
Hayır, garip satın aldığı bir şeyi çok merak
Var.
Ya da garip, en garip ne satın aldın?
ediyorum.
Şu an bu kadar hızlı aklıma gelmedi ama yani almışımdır. Prezervatif aldım.
Aa evet.
Enteresan.
Ve neresi için aldık biliyor musun? Teknik için.
Hı.
Mikrofonlara takıyorlarmış değil mi?
Evet, su geçirmesin diye.
Su geçirmesin diye aynen. Bir, bir sene dört ay beş ay falan anca oluyor yani. Hayrettin beş senedir burada çalışıyor. Sümeyye iki senedir. Ben aralarında en bebek olan benim. Satın almada benim en zorlandığım şey, eğer o konuda daha önce hiç satın alma yapmadıysam, ilk kez aldığım bir alansa ürünü tanımak benim için biraz zor oluyor.
Wow, spicy tuna. Y eso Diablo Shrimp.
En Diablo Shrimp.
Excelente. El favorito aquí.
Muchas gracias. Şimdi ne söyledik? Bu çok güzel. Diablo shrimp. Bun, bun ekmeği içinde avokado, soğan ve Diablo shrimplerimiz var. Bu da spicy tuna sushi'miz. Bunu ben de ilk defa deneyeceğim. Bu nasıl bir çekimdi ya? Cipci misin sen?
Beğenmeye geldim.
Hadi yiyelim tamam.